Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Sade Survival'ın ikinci bölümündeyiz. Ee, arkadaşlar ben e, bu videodan önce e, bir tane video çekmiştim, e, bu bölümü. E, arkadaşlar e, kayıt e, doğru ilerliyor ama e, sesler <coughs> yani sesler önden gidiyor, yani olmadı, o yüzden sildim, baştan çekiyorum. E, bu arada yirmi bir tane demir bulmuştum. Bayağı böyle tarlayı falan e, şey yapmıştık. Tarlayı falan düzeltmiştik. E, arkadaşlar e, bu video bunu söylemek için e, açmıştım. E, yani üçüncü bölümde artık, çünkü zamanım az. E, o bölüm e, şey bundan önce çektiğim çektiğim bölüm e, ses e, farklı gitmeseydi e, o bölümü YouTube'a atacaktım ama sesler farklı farklı gittiği için e, atamadım, yani olmadı. E, şey yani artık üçüncü bölümde üçüncü bölüm yapacağız. E, şöyle yapalım. Olmadı. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bugünkü bugün benden bu kadar. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.